Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Nihat Uzel. Fenerbahçe'nin iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu için yaptığı planlama videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce Fenerbahçe'nin bu sezon kadrosunda görmek istediğiniz ve Fenerbahçe'den ayrılmasını dört gözle beklediğiniz isimleri videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Hazırsanız ilk olarak Fenerbahçe için iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu nasıl geçti? Kısaca bu konuya bir göz atalım. Sezona büyük umutlarla başlayan ve Ali Koç Ersun Yanal ikilisinin buluşmasıyla şampiyonun en güçlü adaylarından gösterilen Fenerbahçe'de sezon boyunca kaos ortamı hakimdi. Max Kruse, Vedat Muriç, Luis Gustavo ve Garry Rodrigues gibi isimlerle şampiyonluk kadrosu kuran Fenerbahçe'de sezon boyunca taşlar hiç yerine oturmadı. Önce futbol şube sorumlusu Damien Comolli ile yolları ayıran Fenerbahçe ligin ilk yarısını otuz bir puanla lider Sivasspor'un altı puan gerisinde dördüncü sırada tamamlamıştı. Ardından lanetli Şubat ayında yirmi yıllık Kadıköy yenilmezlik serisinde Galatasaray'a mağlup olarak taraftarlarına adeta yıkım yaşatan Fenerbahçe, bir Mart tarihinde büyük umutlarla takımın başına geçen Ersun Yanal'la yolları ayırmıştı. Koronavirüs pandemisine kadar hiçbir hocayla anlaşmayarak takımı Emre Belözoğlu'na emanet eden Fenerbahçe, koronavirüs pandemisi sürecinde takımın yıldız oyuncusu Max Kruse'yi de kaybetti. Alacaklarını alamadığını iddia ederek tek taraflı kontratını fesheden Kruse'yi kaybeden Fenerbahçe, teknik adamlık görevi için Tahir Karapınar'la sezon sonuna kadar anlaşmıştı. Sezonu Tahir Karapınar, Volkan Demirel ve Emre Belözoğlu idaresinde tamamlayan Fenerbahçe, Süper Lig'de elli üç puan toplayarak lider Başakşehir'in on altı puan gerisinde yedinci olarak iki sene ard arda ilk beşe giremeyerek bir ilki başarmıştı. Ali Koç'un kongre senesi olarak bilinen iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu hem Fenerbahçe için hem de Ali Koç'un prestiji için oldukça büyük önem arz ediyor. Çünkü bu senede takım şampiyon olamazsa Fenerbahçe'de hem maddi hem de manevi çatlaklar oluşacağı biliniyor. Fenerbahçe tarihinin belki de en kritik sezonlarından birisi olarak görülen iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu için Fenerbahçe'de radikal kararlar alınmaya başlandı. Bu sezonun parolasına ise Diriliş adı verildi. Geçtiğimiz sezon Avrupa Kupalarında yer almayan, Türkiye Kupası'na yarı finalde veda eden ve Süper Lig'de de hüsran yaşayan Fenerbahçe'de bu sezon çifte kupa hedefi var. iki bin yirmi birde başkanlık seçiminde tekrar başkan olabilmek adına mutlak başarıya ihtiyacı olan Ali Koç, bu doğrultuda ilk olarak Alanyaspor'la harikalar yaratan Erol Bulut'u teknik direktörü ilan ederek önemli bir adım attı. Fenerbahçe ile iki bin yirmi iki yılına kadar anlaşma imzalayan Erol Bulut'un yeni sezonda yardımcılıklarını ise eski Fenerbahçeli futbolcular Volkan Demirel, Mehmet Aurelio ve Mehmet Yozgatlı yapacakken Alanyaspor'da da beraber çalıştığı kondisyoner Pantelis Pandalopoulos Samandıra'da görev alacak. Geçtiğimiz sezon son maçını çıkarak aktif futbol yaşantısına son veren Emre Belözoğlu, sportif direktör olarak Ali Koç ve Erol Bulut'un arasında köprü olacakken Fenerbahçe'de transferinde bir numaralı ismi olacak. Yeni sezonda Alanyaspor'da da sezonun genelinde oynattığı dört iki üç bir formasyonuyla beraber üç bir beş iki taktiğinde kafasında kurgulayan Erol Bulut, kadrodaki isimleri bu iki dizilişe göre belirleyecek. Öncelikle yeni sezonda Fenerbahçe'nin kadrosunda göremeyeceğimiz isimlere göz atalım. Oğuzkan Güçtekin, Alper Potuk, Allahyar, Tolga Arslan, Zanka ve Frey'i satılık listesine koyan Fenerbahçe bu oyuncuları aynı zamanda takasla da kullanmayı ikinci plan olarak düşünüyor. Jason ve Mia Zayt ikilisini ise en az üçer milyon euroya satmayı planlayan Fenerbahçe bu oyuncuların da son çare olarak takasla kullanmayı planlıyor. Takımda piyasa değeri en yüksek olarak görülen Vedat Muriç'in satılmasına karşı olan Erol Bulut bu oyuncuya henüz gelen bir teklif olmamasına rağmen olası bir teklifte de transferine sıcak bakmıyor. on beş milyon euronun altına Fenerbahçe'nin satmaya kesinlikle izin vermeyeceği Vedat Muriç'in yeni sezonda da çubuklu formayı sırtına geçireceği biliniyor. yedi oyuncuyla yolları ayırmasına kesin gözüyle bakılan Fenerbahçe bu futbolculardan en az altı milyon euroluk bir gelir elde etmeyi hedefliyor. Transfer limitine takılan ve eli kolu bağlı olan Sarı Lacivertli kulüp yönetimi T F F limit artırımında düzenleme için bastırırken tüm spor kamuoyu da bu durumun sonucunu merakla bekliyor. Yeni sezon öncesi serbest oyuncu piyasasının en karlı takımı olan Fenerbahçe kadrosunda eksik gördüğü bölgelere nokta atışı transferler yaparak elini çabuk tuttu. Sol bek mevkisinde Caner Erkin ve Filip Novak ikilisini dahil eden Sarı lacivertli takım sağ bekte de eski futbolcusu Gökhan Gönül'ü katarak Caner Gökhan ikilisine tekrar çubuklu formayı giydirdi. Mert Hakan Yandaş'ı ezeli rakibi Galatasaray'ın elinden kaparak sezona transfer çalımıyla başlayan Fenerbahçe'de transfer listesi oldukça kalabalık. Kaleci transferini ilk olarak söylenenin aksine düşünmeyen Fenerbahçe önceliğini farklı mevkilere adadı. Kaleci olarak yeni sezonda Altay Bayındır ve Harun Tekin'i göreceğimiz Sarı Lacivertler'de savunma dörtlüsüyle sil baştan yazılacak. Sağ bekte Gökhan Gönül ve Murat Sağlam ikilisi görev alacakken Murat Sağlam'ın kamp performansına göre yabancı bir sağ bek oyuncusu da kadro rotasyonuna dahil edilebilir. Sağ bek için konuşulan isimlerse çok yönlü bir oyuncu olan Göztepe'den Alparslan Öztürk, sözleşmesi elinde olan Arjantinli Nahuel Molina ve en son Liverpool'da oynayan serbest futbolcu Nathaniel Clyne. Üçlü savunma kurgusunda sol stoperde Novak, sol bekte de Caner'i birlikte göreceğimiz düzende iki ismi aynı anda sahada görürseniz şaşırmayın. Ve gelelim son iki sezonda Fenerbahçe'nin en çok sıkıntı yaşadığı bölge olan savunmanın ortasına. Geçen sezonki sakatlık problemlerinden ötürü dili yanan ve aynı hatayı tekrar etmek istemeyen Sarı Lacivertler'de Serdar Aziz ve Sadık Çiftpınar kadro rotasyonunda görev olacak. Ne olursa olsun kadroya en az iki tane yabancı stoper transfer edecek Fenerbahçe'de Erol Bulut'un elindeki liste Fenerbahçeli taraftarları heyecanlandırıyor. Alanyaspor'dan Erol Hoca'nın öğrencisi olan Steven Caulker, Tottenham'la sözleşmesi sona eren ve serbest oyuncu olan Jan Vertonghen, en son Espanyol'da forma giyen ve bonservisi elinde bulunan Brezilyalı savunmacı Naldo, kiralık olarak kadroya katılması için şartlar zorlanan Manchester United'lı Eric Bailly Roma'nın satış listesine koyduğu Juan Jesus ve Union Berlin'de forma giyen Sırp stoper Neven Subotic Sarı lacivertlilerin geniş stoper listesinde ön plana çıkıyor. Fenerbahçe bu futbolcular arasında ise önceliği Juan Jesus ve Steven Caulker ikilisine veriyor. Aynı zamanda yeni sezonda altyapıdan yetişen Okan Turp da kadro rotasyonunda kendisine yer bularak değerlenecek isim olarak görülüyor. Ve sıra Fenerbahçe'nin orta sahasında. Yeni sezonda orta saha bölgesine İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş ikilisini katan Fenerbahçe, genç yıldız adayı Ömer Faruk Beyaz'dan da daha sık faydalanacak. Fenerbahçe bu isimlerin yanı sıra merkez orta saha ve on numara mevkisinde yeni sezonda Ozan Tufan, Luis Gustavo ve Ferdi Kadıoğlu'nu da kadroda tutacak. Tolga Ciğerci'nin de yeni sezonda tekrar kadroya katılacak olmasıyla beraber Fenerbahçe merkez orta sahaya başka bir transfer yapmayacak. on numara mevkisi için yüksek profilli bir futbolcu kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe'nin listesi ise oldukça kalabalık. Erol Bulut'un Alanyaspor'da yıldızını parlattı. Anastasios Bakasetas, Trabzonspor'la sözleşmesi sona eren Jose Sosa, eski Fenerbahçeli oyuncu Giuliano ve beş Ekim'de Al Hilal'le sözleşmesi sona erecek Carlos Eduardo. Fenerbahçe'de Nabil Dirar birden fazla mevkide forma giyebilmesi nedeniyle yeni sezonda da kadroda tutulacak. Dirar'a ek olarak bu bölgede yalnızca Garry Rodrigues ve Deniz Türüç imkanı bulunan Sarı Kanaryalar bu bölgede iki transfer yapacak. Ferdi Kadıoğlu'nun da kanat olarak oynayabilmesi nedeniyle biri yüksek profilli, diğeri ise kadro rotasyonuna dahil edilecek oyuncular arasında alternatifi bol bir liste var. Antalyaspor'da sözleşmesi bulunan Doğukan Sinik ve yine en son Antalyaspor'da oynayan Sinan Gümüş, Alanyaspor'la sözleşmesi sona eren Junior Fernandes bu bölge için kadro rotasyonunda düşünülen oyuncular. Ve gelelim Fenerbahçe kanadına asıl transfer edilecek yüksek profilli o futbolculara. Mert Hakan Yandaş transferinde Galatasaray'a çalım atan Fenerbahçe yine kanat transferinde de ezeli rakibine çalım atmayı hedefliyor. Eski Galatasaraylı oyuncular Bruma ve Henry Onyekuru transferi için şartları zorlayan Fenerbahçe, Onyekuru'dan Türkiye'de Galatasaray'dan başka takımda oynamam cevabını almasıyla listesindeki alternatif oyunculara yöneldi. Bruma dışında Roma forması giyen otuz iki yaşındaki Diego Perotti, serbest oyuncu statüsünde bulunan Ryan Fraser ve Lorenzo Melgarejo, P A O K forması giyen Dimitros Limnios ve Bordeaux takımında oynayan Samuel Kalu'nun ismi kanat transferinde öne çıkıyor. Forvet transferi için Vedat Muriç'i zorlayacak güçlü bir futbolcu transfer ederek kadro rekabetini artırmak isteyen Erol Bulut bu doğrultuda listesinde bulunan dört oyuncudan birisiyle kesinlikle sözleşme imzalanmasını istiyor. Bu doğrultuda Fenerbahçe'de ilk hedef Kasımpaşa forması giyen Mame Thiam iken ikinci hedefse en son Alanyaspor forması giyen otuz beş yaşındaki golcü Papis Cisse. Bu iki isimden birisiyle anlaşma sağlanamaması durumundaysa Sarı lacivertli ekip bonservisi Lokomotiv Moskova'da bulunan Fedor Smolov ve sezonu Gaziantep F K'da tamamlayan Kayode için takımlarını yoklayacak. Fenerbahçe'de forvet rotasyonunda yeni sezonda da Mevlüt Erdinç ve yeni transfer edilen Barış Sungur da kadro rotasyonunda forvet olarak yer alacaklar. Neticeye bakacak olursak Caner Erkin, Barış Sungur, Filip Novak, İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş ve Gökhan Gönül gibi biten transferlerin dışında Fenerbahçe bir santrafor, bir on numara, iki kanat ve iki stoper transferi yaparak iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu için şampiyonluk şansını zorlayacak. Evet sevgili izleyenler, Fenerbahçe'nin iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu için kadrosunu ve planlamasını sizlerle paylaştık. Siz de Fenerbahçe ile ilgili düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu videoyu ve kanalımızdaki diğer videoları beğendiyseniz Fanatik Gazetesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.